Kadrosundaki şişkinliği azaltmak için oyuncu satışları yapmayı planlayan Fenerbahçe, Hull City'ye bir oyuncu daha satmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe'nin Yunan futbolcusu, taraftarın sevgilisi Üzümlü Kek Dimitris Pelkas, Acun Ilıcalı'nın sahip olduğu Hull City ile görüşme halinde. Taraftarı üzecek bu transfer önümüzdeki hafta netlik kazanacak. 28 yaşındaki oyuncunun da takımdan ayrılmak istemediği, Fenerbahçe'de mutlu olduğu biliniyor ancak kadrodaki fazlalıklar da azalması gerekiyor. Sarı lacivertliler Pelkas'ı da satarak önemli bir gelir elde etmek istiyor. Bilindiği gibi Hull City Fenerbahçe'den Ozan Tufan ve Allahyar'ı kadrosuna katmıştı. Kanarya, İranlı santrafor Allahyar'dan 4,5 milyon euro, Ozan Tufan'dan ise 3 milyon euro kazandı. Sarı lacivertliler Pelkas'ın satışından yaklaşık olarak 4,5 milyon euroluk gelir bekliyor. İyi fiyat. Anlaşılan o ki Jorge Jesus, Mr. Jesus küçük boylu, hareketli futbolcuları sevmiyor. Rossi ve Pelkas gibi. Onun istediği tarz hareketli ve güçlü santrafor tipleri. Ancak Pelkas da Fenerbahçe formasına yakışıyordu. Peki sizce Jorge Jesus, bir yıllık sözleşmesi bulunan Jorge Jesus'un Pelkas'ı satmasını ister misiniz? Fenerbahçe'nin halihazırda elinde 20 yabancı futbolcu bulunuyor. Bu yüzden kadroda düşünmediği oyuncularla bir an önce yollarını ayıracak. Fenerbahçe'ye transfer olduğundan beri inişli çıkışlı bir grafik çizen Pelkas, 2020 yılında PAOK'tan 2,2 milyon euroya transfer edildi. Güncel piyasa değeri 4,5 milyon euro olan tecrübeli futbolcu 26 kez Yunan milli formasını giydi. Dimitris Pelkas Fenerbahçe formasıyla geçtiğimiz sezon 33 resmi maçın 13'ünde ilk 11'de yer aldı. 28 yaşındaki Yunan futbolcu bu karşılaşmalarda 5 golle takımına katkıda bulundu.